Merhaba arkadaşlar. Bugün Lemuroid adlı emülatörü nasıl kullanacağını göstereceğim. Öncelikle iki tane uygulamaya ihtiyacımız olacak. Birincisi tabii ki de Lemuroid emülatörü. İkincisi de bir dosya yöneticisi. Ben dosya yöneticisi artı diye bir şey kullanıyorum. İşte görüyor. Öncelikle ay bu değil. Lemuroid'e giriyoruz. Şu an bende oyunlar yüklü. Ama oyunlar yüklü olmayınca ekranda dizin seç diye bir şey olacak. Ona basın. Şuna benzer bir ekran çıkacak. Yeni klasör oluştura basın şuradaki. Yeni klasörünüzü oluşturun. Tanınabilir bir isim yapın. Mesela bendeki adı Emir 2. Sonra oyunlarınızı yüklemeniz gerekiyor. Oyunlarınızı yükleyeceğiniz yer şu an tamamen söyleyemiyorum çünkü YouTube politikaları bunları desteklemiyor. Yani YouTube'da yayınlamak yasak diyor diyelim. Şöyle. İşte yükleyeceğiniz siteyi bulmak için ChatGPT'ye sorabilirsiniz. chatgpt.com'a girin ya da mobil uygulamasını yükleyin. Oradan ChatGPT'ye şey deyin. Bana emülatör oyunlarını güvenli bir şekilde yükleyebileceğim emülatör yorumlarını güvenli bir şekilde yükleyebileceğim bir site önerdi. O sitelerde önerilen sitelerden birine girin işte. O siteden şurada yazan NES, SNES bu oyun hakkında aşağısındaki şeyleri yazan konsolları destekleniyor. O konsollardan birisini seçin. O konsolların birisinin oyun yomunu indirin. Sonra dosya yöneticisine geçin. İndirilenler. Bu arada mesela Pokemon Platinum.